O polisler bunu teşhis etti mi yani?
Hangi videoları
Yani bu bir vatandaşı öldüren, bir polisi de ayağından vuran alçak ha? Bu alçak bu mu? Anladım.
Aynı işte.
Anladım. Böyle bir alçak için şurada yüz tane salak da ayağa kalkıyor. Neymiş? Öğrenciymiş, üsteğmenmiş, bilmem neymiş. Oturun oğlum yerinize.
Onlar zaten tam gerizekalı. Bunlar tam aptal. Hala da karşısına ayakta duruyor.
Türk milleti senin şimdi görüntünü görecek, yüzünü görecek. Herkes sana beddua edecek. Herkes seni öldürmek isteyecek. Vatandaşın vergisiyle vatandaşa silah doğrultan sizlerin her gün sabahlara kadar lanet okunacak. Şu ülkede elli senedir terör var. Teröre karşı böyle organize olamadınız ama. Konu asker, konu polis, konu millet.